Hı hı hı. Hı hı.
Kolay gelsin Songül abla.
Ay Hülya, ne oldu böyle ajan gibi giriyorsun sinsi sinsi?
Çay koyayım mı Songül abla? İçeriz karşılıklı.
Çay içecek vaktin var mı sence?
Haklısın. Kolay değil. Koskoca dükkan. Tek başına çekip çeviriyorsun. Vallahi bravo.
Maşallah.
Ah ah. Abim adam olaydı da senin gibi kadının kıymetini bileydi. Tam da yol arkadaşına ihtiyacın olduğu bir zamanda. Çocuklar gitti. Hayatlarını kuruyorlar. Bir ses, bir nefes arıyor insan. Rahmetli kocam ölmeseydi. Çok iyi bilirim o duyguyu. Yalnızlık duygusu. E sen de benden büyüksün yani.
Ay, ya ne yapıyorsun Allah? Ama. Ay güzelim çiçeği kopardın.
Elimde kaldı Songül abla, kusura bakma. Ne demişler? İşleyenden al, becerene ver. Değil mi? Neyse, geç kaldım ben. Betül'e davetliydim. Görüşürüz Songül abla.
Aman aman ne mutlu sana. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Selam söyleme.
Hoşça kal Songül abla.
Geldik. İyi geceler.
İyi akşamlar
Aa,
İyi akşamlar.
anneanneciğim.
iyi akşamlar. Ayol ne güzel böyle şen şakraksınız. Tütü tütü maşallah.
Ee, anneciğim, e, sen hiç böyle poşet çay içmezdin.
Ne için?
Anne tam da sen poşet çay içmeyi sevmezsin. O yüzden.
E peki o zaman çaydanlıkla yapayım, kedilerle oturayım içeyim. Ne yapacaktım tek başıma? Benim gibi yalnız insana fazla bile. Poşet imdadıma yetişiyor.
Ama anneciğim sen neden böyle söylüyorsun ya?
Cümleten iyi akşamlar.
Nasıl konuşayım Nilüfer?
E anne sen de gelseydin keşke.
Hı.
Böyle sormadınız ki bana. Lafı gevelediniz be. Anneciğim gel, birlikte olmak istiyoruz, hadi hep beraber gidelim diyen yok.
Anneciğim sensiz olur mu ya? Ayrıca seni istemeyen biri mi var yani?
Lafta onlar, lafta. Ha, eski bir semt, vefa.
O ne demek anneanneciğim?
Hadi açıkla, baban açıklasın.
Ha, e, açıklayayım. E, şimdi babacığım hani böyle misal e, kurt kocayınca şey olur ya yani.
Çoluğun çocuğun maskarası olur.
Ha gibi yani. O kurt kocayınca da şey olur yani. Yani ne bileyim anneannem mesela şimdi kocadı yani. Ee, he?
Ne yapıyorsun kurtulur?
Yok canım yani misal olarak şey yaptım hani lafın gelişi diye.
Sen kocadın mı anneanneciğim? Senin kocan mı var?
Aa, Ko koca, koca.
Ee, yani şimdi bak gördünüz mü konu nereden nereye gitti? Hadi toparla istiyorsan Kurtuluş bunu sen bir güzel toparla canım benim. Hadi.
Toparlayayım şimdi, toparlayayım ben onu.
Ha. Toparla.
Ee,
Bana ne ama arkadaşlarımın hep dedesi var. Benim neden dedem yok? Ben dede istiyorum.
Dedesi mi andı acaba? Ama evlerden ırak. <laughs> Ay oy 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 oy.
iyi de babacığım şimdi yani sen konuyu saptırıyorsun, ben öyle demedim ki.
Of ya, uyuyacağım.
Anneciğim. İyi hadi tamam git geliyorum ben hadi. Evet.
Çok güzel kurtardın işi Kurtuluş, bravo. Kurt kocayınca.
Anne sen poşet çay içmezdin, hayırdır poşet çay içiyorsun?
Kurtuluş e, sen ne yap biliyor musun? E, sen git mutfağa bize biraz çay demle canım benim hadi.
Dem, demleyeyim yavrum, tamam.
Hadi hadi. Hadi.
Yok yok, siz bensiz gayet rahat.
Anneciğim ya biz sensiz ne yaparız? Sensiz olur mu ya?
Hmm, gayet güzel yapıyorsunuz.
Ya anneciğim sen niye böyle yapıyorsun ama ya? Ha?
Hmm. Ben galiba ya artık yalnız kalamıyorum çocuklar ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.